Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evi nokta com ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra.
No.
Bugün Batu ile birlikte yeni bir Game of Mods Game of videosuyla <laughs> aynen öyle dedim la.
Evet.
<laughs> Diyemedim. Batu yaktım da seni, kusura bakma.
Hay ya.
Abi biz ne zaman doğru gireceğiz bir gün videolara?
Ne bir yakıyorsun, bir şey yapıyorsun, düşürüyorsun.
Abi vay, hep failiz biz ya. Baştan sona failiz ya.
Hay ya.
Ne olacak bizim bu durumumuz Batu?
Dur bekle şunu.
Ben
Valla yıkanmak lazım videodan önce.
videodan önce. Bence senin yıkanman lazım la.
<laughs>
Benlik bir problem yok. Bence senlik bir problem var. Ne diyorsun?
Ha, o da olabilir yani. Hiç itiraz etmiyorum yani, olabilir.
İtiraz ediyorsun. Ee, uzun zamandan beri video gelmiyordu Batu, niye?
Pırıl. Uzun zamandan beri video gelmiyordu. Çünkü e, ben İstanbul'daydım da ben İstanbul'daydım da şey e, İstanbul konusunu söyleyeyim.
Sen beni ektin.
Buğra abi İstanbul'a gelmişti işte. E, YouTube Akademi için işte o, bir fırsat oldu zaten İstanbul'a gelmek için, onun için de. İşte o yüzden e, o arada video pek gelmedi. Sonra Buğra abi geldi ama geldiği ilk günde video çekemedik. Zaten yol yol yorgunuydu.
Aynen.
E, işte çekemedik ya öyle işte video çekemedik.
Biraz büyük zorluklarla geldim.
Aynen. İşte ama sonunda yani Game of Mods bölümü. Bu bölüm ne var?
Ne var Batu?
Sen söyle.
Ben söyleyeyim.
Sen söyle.
Ha.
Onu da sen söyle.
Bu bölüm e, yorumlara aşırı derecede süper kahramanlar diyordunuz. Biz de yani modlu seri uzatmak için artık yani yeni modlar eklememiz lazımdı. E, biz de süper kahramanlar modunu kurduk. E, güzel bir mod.
Evet, mükemmel. Baya yani böyle kapsamlı bir mod. Çok kapsamlı bir mod gerçekten.
Çok ayrıntılı izlemek istiyorsanız hani modu şu an bak, ekranda çıkan linke bak, buraya tıkla linki var.
Ee, o yüzden baya
Tıklayın oraya, gidin Batu'nun kanalda bunun serisi var, izleyin. Değil mi Batu?
aynen dört part olarak e, mod tanıtımı var onun. Hep bütün karakterlere bakabilirsiniz oradan. Sonra gelip e, bizim şeyimizi, serimizi takip edebilirsiniz. Yani hani ne karakter, ne işe yarıyor falan diye oradan bakın.
Aynen.
E, zaten bu bölüm biz karakterleri elde edemeyeceğiz galiba. Çünkü puanımız yok.
Evet, evet, point sıfır yazıyor.
Sıfır puanımız var.
Onun için biz şimdi malzemelerimizi hazırlayıp şey gideceğiz değil mi?
E, yaratık keseceğiz.
Kuleye gideceğiz.
Ha, kule falan basarız. Yeraltı kulesi de olabilir. Orada da bayağı var.
Aynen.
Önümüze gelen kuleye basalım. Yemeklerini de al. Omletin var mı?
Ee, fırınlarda vardı galiba. Evet, fırınlar ağzına kadar omlet dolu Batu. Düşündüğüm gibi.
Al al al. Oradan al da yiyek. Şimdi abi şu kılıcımı da elime alayım.
Ee, sen kılıcını eline alırken ben de şey yapayım.
Aslında bir mızrak yapacağım ben.
Dur sen mızrak yap. İşte ah, telefon çaldı da <laughs> onu şey yaptım.
Tamam abi.
Hastayım gençler ya, biraz böyle sesim de tuhaf geliyor olabilir.
Fark ettim.
Şey, İstanbul'dan gelir gelmez hasta oldum ya. Zaten gelmeden bir gün önce oldum da o hastalığı. Ondan sonra
Ha, belli zaten sesinde.
ya
Tabii İstanbul'da sürte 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 hasta oldu ta akşamlara kadar.
evet yani sen de çok geldin ya sürtmeye. Sen bizi sattın Batu.
Abi işte yani.
Siz çağırmadınız.
Evet, biz çağırmadık.
Vallahi ben.
Batu böyle bir yalancı ki.
Neyse onu videodan sonra konuşuruz. <laughs> Abi şey de yapabiliriz.
Yani Batu'ya ya.
Büyük e, el çantası hani big pack.
Sen Big Bag yap.
Big pack pack pack.
Ben de şey e, enchant basacağım şeyime la.
Big pack.
E, hayır.
Kılıcına mı?
Ne- Yayıma
Zırhına mı? Yayın oyun çant. Okun var mı?
var.
Vardır inşallah.
Altı tane var.
Ha, tamam.
Ama şu ha kırılmazlık verebildim.
Ee, ama yani
Güç verdim. Alev. Hadi alev ver.
bence backpack'i şimdilik bir normal yapalım. Çünkü bayağı bir uzun onu yapması.
Aynen. Hexit de çok işe yarıyor ya backpack.
Büyüğünü yapması gerçi bu şekilde. Yani evet. Zaten orada ilk orada vardı herhalde zaten. O paketin içinde vardı. Abi şunları da şeye çevireyim. Deri var mı sende deri?
Attım az önce chest'e. Yukarıdaki bir chest'e koydum.
Ha, dört tane atmışsın, çok fazla.
Altı taneydi ya. Yanlış mı? Biliyorum.
O zaman dur. Ben onu bulurum. Şu chest'e atmış. Aa, buraya atmışsın, tamam altı tane.
Şeyim ya, bizim o kadar savunma eşyalarımız vardı.
Allah.
Onlar nereye gitti Batu?
Abi vallahi bir ara gitti ya bu şeyler. Eşya. Oradan herhalde kayboldular.
Yok ya, o kadar da gitmedi. Ya bizim yine ya galiba benim bilgisayarda mı sorun var? Ben ne yapıyorum bilmiyorum da şey hayvanlar da gitmiş gençler.
Ha,
Orası da gitmiş. Anlayamadık ya.
harbiden hayvan çiftliği gitti ya. Geçen bölüm, geçen bölümdü değil mi? En son onunla uğraştık işte.
Hayvanları şey seviş aman şey yaptırana kadar canımız zaten çıktı. Onlar da gitmiş ya.
<laughs>
Onu game mode'dan tekrardan yaparız gençler bölüm sonu.
Hadi abi hadi şeyi basacağız. Canavar kulesi basacağız. Aa dur dur, mızrağımı yapayım ben.
Ee, ben bir tane şey yapacağım Batu ya. Ee, onun adı neydi şimdi?
Ne yapacaksın abi?
Onu arada bulasın. Şimdi adı da gelmiyor aklıma.
Ne ne? Söyle de bana. Nasıl bir şey onun Türkçesini söyle.
Ha, buldum galiba, dur. Hmm.
Mızraksa şey abi. Spear işte.
Hayır, bak şimdi ne yapacağım?
Ney ney?
Buldum buldum.
Kalkan mı?
Ha, buldum.
Ney söyle.
Sana da yapacağım ondan.
Merak ediyorum.
Şimdi biz çok zenginiz ya Batu.
Ne?
Şimdi Diamond konusunda
Aha evet. Evet, Diamond konusunda zenginiz. Ne yapacaksın?
yaptım bile. Hop
Bakayım.
bak. Al.
Neresin? Bir dakika abi. Şunu yapayım. Aa kalkan. Tamam. Bunu hemen ikinci elimize koyalım. Dur abi. Şu ekmekleri al sen.
Dur. Bende var bayağı bir ekmek ya.
Olsun olsun onu da al. Lazım olur.
Dur şimdi.
Şu kalkanımızı şuraya koyalım.
Şimdi ikinci eli açmam için benim. Aa, galiba dur.
Kontrolleri mi bozuk? Ben ayarladım onu.
Kontrollerim bozulmuş yine.
Gençler evet devam ediyoruz. Hadi bu.
Evet gençler, like atmayı unutmayın. Aa, ne yaptım lan ben? Evin üstüne ışınlandım.
Nasıl ışınlandın lan?
Ee, like atmayı <laughs> şey işaretledim. Marker işaretledim. Şey haritadan yerimizi işaretledim abi. Üstüne basıp T'ye bastım. Işınlandım yanlışlıkla. Bu arada o üstüne basıp T'ye basarsanız işaretlediğiniz şeylere e, ışınlanırsınız oraya. Üstüne basıp C'ye basarsanız da rengi değişir işaretin. Şimdi neredesin abi? Hadi gidelim.
Gidelim. Hadi ne taraftasın? Ne taraftakine gideceğiz?
Ben evi, evin önündeyim. Bir dakika kuleye bakalım haritadan. Şunları bastık mı?
Biz çoğunu bastık ya.
Bizim evin yanındaki.
Bastık.
Haritadan ışınlanayım mı oralara?
Işınlan. Basmadığımız bir yere gidelim de içine ışınlanma yani.
Bak yani dışına.
Bir bak bak.
Ee, kule bir diye ışınlanalım oraya.
Git bakalım biz de görelim.
Hı. Tamam gittim abi oraya.
Ya kule basmamızın sebebi şey işte bu kahramanlardan parçalar düşmesi gerek.
Buraya galiba
Points toplamamız gerek. O yüzden can, yaratık öldürerek T P atıyorum o zaman ben sana direkt.
abi bas basmamışız. T P at bana aynen.
Allah.
Allah.
Dur.
Var ya biz ne şey insanız.
Sensin o şey insan.
Hadi gel abi.
Dur.
Allah.
Allah.
Abi vur şunlara. Bunlar var ya, küçük gözüktüğüne bakma. En güzel bunlar vuruyor.
Dur.
Bak yukarıdan geliyor. İnek sen ne yapıyorsun?
Şunları da gelmişken açalım ya.
Şunları kır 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 kır. Ne varmış?
Abi niye kırıyoruz ki? Bizim amacımız zaten bunlarla saldırmak değil mi?
Ha aynen ben hiç... Aa şey çıktı.
Çıktı mı?
Dur. Hayır hayır bu şey abi. Bunu satacağız işte. Bunlardan puan gelecek.
Tamam süper. Gel kırma.
Hı, bakayım bundan ne çıkacak.
Kırma hadi ben başladım.
Neyse eve gidince açarız hepsini. Yürü abi. Ben de şuradan gireyim içeri.
Parçacıklar da geçmemizi zorluyor.
Öküz gibi.
Vallahi şu enchant olayı çok güzel oldu ha.
Harbiden ya onlar da. Vallahi sen yakıyorsun bildiğin her şeyi.
Aynen.
Kolay kolay ölmüyoruz ya zaten. Benim zırhım full şu an.
Süper.
Üstümde giydiğim zırh değişik bir şey zaten. Aha.
Hop bir saniye.
Kaç puanın var senin?
Şu an dört senin.
<laughs> İki.
Çok fazla Batu ne yapacağız?
Şeyi satınca satacağız abi. Bazen paket çıkıyor. Satacağız onları.
Ha işte ben Burak'tan izliyordum. Abi şu şey çok gerçekçi ya. Zombi ölüyor yürüyemiyorsun ya.
Ha, acayip güzel o. Bir de suda çok güzel oluyor.
Allah Batu ölüyorum gel yardıma gel.
Aşağı in.
İnemem. Ölüyorum.
Ben geliyorum o zaman.
Aha da öl.
Dur. Dur.
Bana vurdun salak.
Batu sıfır beş yardıma yetişti.
Aha okçu geldi.
Aha.
Hunger Games'çiler. Acaba golemi öldürsek ne kadar gelir? Batu bu arada sana da sıkmışım.
Oo gelir ondan bayağı. Abi üç kalbim kaldı.
Batu bence ne yapalım biliyor musun? Sen bunları kır.
Ha,
Bence biz goleme de gidelim.
öyle mi yapalım?
Bence belki golemden daha on iki points mi oldu benim senin?
Tamam. Zaten benim altı.
Tamam, iki yüz elliye tamamlarız bu şekilde. Zaten satınca da bayağı puan gelecek şeyden.
Allah. Allah gittim ben.
Ama dur, nasıl satacağız onu? Point satamayız abi.
Allah dur, öldüm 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 öldüm.
Öl o zaman direkt bana T P ol.
Öldüm.
Çünkü ben ölmeyeyim.
Şeyden dolayı öldüm ya. X'e bastım. Bir de geldim.
Tamam, aşağıda seni bekliyorum ölmeden.
Geldim.
Allah belanı vermesin sen ne biçim insansın?
Ana tavuk geldi.
Tavuk. <laughs> Benim üstümde de var.
Kaç points'in var senin şu an?
Benim sekiz abi. Böyle birikir tamam.
Ya şimdi bir de bir haftadan beri bilgisayardan uzak kalınca oyun oynamayı da unuttum. Yani yeni geldim direkt Minecraft'a şimdi girdik. Yani yatıyordum ya.
Yani.
Şey edit yapıyordum gençler. Vlogların falan filan.
Gel abi gel.
Bunları hazırlıyoruz. Çok güzel vloglar, videolar çektik.
Bak bana vurma bana.
Bu arada eee, şimdi videodayken diyeyim. Gençler yeni serilere başlıyorum inşallah.
Söyle abi. Al.
Nasip olursa. Şey
Farklı oyunlar.
farklı oyunlara artık başlıyorum. Siz de sürekli sorup sorup duruyordunuz. Neyse. Abi burada inek de var. Ne alakalı?
Ne alakası var?
Harbi ya. Ya şu çiftleştirme modu aşırı derecede şey mi yaptı bunları?
Oha abi.
Az ama azdırdı mı? Ne yaptırdı? Kesin var.
Her yerdeler artık, zombilere de saldırıyorlar.
Harbi ya, bunlar birbirlerinin mi?
Zombiyle ineğin yavrusu nasıl? Aa!
Neresi?
Abi on numara bir şey çıktı.
Ne çıktı? Abi bana çıkıyorsa bana da gelmez ki. Benim şeylerim, envanterim hep dolu lan.
Ha, ben de işte yerden alıyorum onu. Zaten büyük bir şey abi, görürsün gelirse. Yere ne atabilirim? beş tane demir attım yere. Artık demirleri
Zombi kafasına attım. İşimize yaramaz değil mi?
yaramaz abi. Demirleri artık ben yere atıyorum.
Artık aynen. Dur.
Diamond da atabilirsin hatta.
Ya o kadar da değil lan. Sapling'imiz biterse.
Ağacı var. Ağacı var. Bende altı tane var.
Abi şu X'e sürekli basıyor elim.
İki tane var ki abi senin.
E, perspektif geçiş var ya. Şeyden ya, ayarlardan, kontrollerden dolayı.
Ha. Aa.
Hop bayağı bir. Abi,
Mızrak da niye böyle az vuruyor ya? Dur bakayım şu ne kadar vuruyor? Bu daha güzel vuruyormuş ya. Mızrak falan hikaye. Diamond kılıç en iyisi.
abi benim gibi enchant basacaktın. Buradan bir şey çıkmadı Batu.
Değil mi ya? Şimdi abi dur bak, ben şurada bir ayar yapmam gerekiyor.
Galiba yavaş yavaş goleme doğru geliyorum ben.
Sen vallahi <laughs> yukarı çık.
Sen niye gelmiyorsun ki?
Ben aşağıda şey kasıyorum, puan kasıyorum işte abi.
Abi şey beraber öldürürüz işte.
on yirmi oldu benim.
Ben de yirmi oldum.
Tamam dur, yukarı geliyorum.
Belki golemden gerçekten de çıkar adam gibi bir şey.
Çıkar çıkar.
Şu anda lag mı oldu? Ha galiba dur. Tamam.
Kalkan işe yarıyor mu? Bir tıklasana sağıma. Bir şey yap.
Yo, yarıyor gerçekten, ben Hexxit'te mi ne şey yapmıştım da bir yerde kullandım. Veya kendi başıma oynarken mi ne?
Burada da yarıyordur ya.
Senin ben yine attım aşağı.
Evet.
İyi ölmüyorsun ha.
<laughs> Öleceğim.
Abi bu chestler boş yalnız. Allah.
Biz buraya basmadık abi.
Ben öldüm yine.
Dur, çabuk T P ol bana, ben ölmeyeyim.
Çünkü oldum. Dur. Allah'ım ya. Niye sürekli X'e basıyorum anladın mı?
Dur.
Çünkü eskiden X'teydi ayarım.
Anladım.
Abi yine ölüyorum ya. Öldürme ya Allah rızası için.
Dur dur dur. Beni ne yaptı bu?
Allah rızası için.
Ya o zaten kule bende şey işaretli de
Allah rızası. Ya hayır şey ya. Şu şeyleri kır Batu ya. Veya sırf alt katta mı dursak da çıkanları öldürsek ne yapsak? Kaç points'in oldu?
öyle de olabilir. Benim yirmi iki şu an.
yirmi sekiz de. Aha düştüm öldüm yine. Sen öldün mü?
Hı, ben buradayım.
Dur geldim yanına.
Yok yok.
Yine seni mi yaktım?
Oha.
Bir şey çıktı galiba.
Tabii abi ölünce şey oldu. Ne o?
otuz oldu benim point seni.
Yok yok.
Al.
Benim de yirmi, yirmi iki abi hala. Sana geliyor puanlar. Gel gel bir şey olmaz.
Hep bahanesin Batu.
İki tane şu an benim
Hep bahanesin.
iki tane süper kahraman paketim var benim. Üç hatta.
Hadi be bana hiç o çıkmadı işte.
Şey bende olduğu için slot bende.
Ne?
altmış dörtlük slot bende. Benim üstüme geliyor.
Nasıl altmış dörtlük sular?
Senin envan senin envanterin dolu. Benim üstümde ondan var. Boş yer. Direkt bana geliyorlar. Bunların cesedinden yürüyemiyorum ya.
Aa, dur. Vallahi işte ben de sinir oldum ona ya. Cesetlerden çıkılmıyor artık yani.
Harbiden sinir ediyor. Hemen. E, yumurta ne alaka burada ya?
Hop.
Devam et, devam et, devam et.
Allah! Abi ben sürekli aşağı düşüyorum ya.
O, o seni var ya.
Sinir oldum Batu.
Beni de atıyorlar aşağı. Bir şey olmaz abi yukarı. Ya bak, yukarıdan geliyorlar abi dikkat et ya.
Ah. Dur bir yiyeyim. Allah'ım yine X'e basıyorum ya. Allah benim bu X tuşuyla bir şeyim var.
Ya.
Seni,
Oha oha abi ne yaptın?
ah seni mi öldürdüm? Çabuk T P at bana.
Hı hı. Bir şey olmaz ben kuleye T P atarım.
Senden points <laughs>
otuz puanım var benim şu an.
Benim kırk iki.
Senin kaç? İyi iyi bak işte iki yüz elliye tamamlıyoruz.
Şimdi iki yüz elli tamamlayınca şey satmayı şeyini alacağız değil mi? Ama pointslerimizi nasıl birbirimize şey yapacağız ki?
Aha onu alacağız. Ben bende de bayağı şey var.
Onu düşündün mü?
Nasıl abi?
E şimdi bende kırk dört points var, sende kaç var?
Ya hadi be.
Ha?
iki yüz elli birimiz yapmamız <laughs> lazım.
Yani.
Aa burada da paket varmış. Onu alırsak çok güzel olacak. Bir sürü paketim var benim.
Aa burada da paket var.
Ve al onu al.
Soru işaretli olanlar değil mi?
Hı hı. Siyah mı beyaz mı ne renk?
Siyah.
Siyah o en düşüğü abi.
Aa, Creeper şey yok burada.
Beyaz tier üç. Golem yok mu? Lan bir çekil ne biçim ceset bu ya?
Dur bir canımı doldurayım da şeye gidelim bence direkt. Aşağı devam edelim biraz daha. Ben de o sırada gereksizleri şuraya atayım. Şunu at, dokuz tane camı da at, şunu da at, şunu da at.
Gel abi gel.
Dur geliyorum.
Aslında bir şey yapsak. Mob trap gibi bir şey yapsak. Canavarlar kendi kendine ölse böyle. Yukarıdan düşüp. Çok güzel bir şey abi o. Bir sürü puan kasılır oradan.
Dur. Şuradan düşersem düşebilirim ha. Ben buradan bekliyorum. Gelsin ha, geldi.
Ben vallahi şu an kırk oldu abi benim.
Ka- Kaç points'in oldu senin? kırk altı güzel. Hadi.
Paket paketleri açacağım ben mi ya bakalım.
Şimdi ben nasıl açacağım siyah paketi Batu?
Abi üstüne sağ tıklıyorsun elini alıp envanterinde boş yer varsa açıyor.
Ha dur o zaman. Şunları öldüreyim de. Of.
Ben suya atladım aşağı.
Lan, dur.
Açacağım şimdi. Bakalım neler. Belki şey şansıma hepsi aynı çıkar. Belli olmaz.
Ha setini tamamlamak için mi?
Beş. Hı. Ve burada şey var. Yeraltı kulesi var. Dur bakayım.
Oraya da gidebilirim.
Biz bunu basmış mıyız?
Abi şu cesetler olaya çok gerçekçilik katıyor.
Basmış da olabiliriz. Aynen öyle. Ama gıcık da ediyor yani insanı.
Doğrudur. Ya ediyor yani.
Cidden öyle yani.
Doğrudur diyorum. Ben sanki şu an dinlemiyorum. Allah!
Doğru.
Allah ki ne Allah.
Ne oldu?
Deli gibi peşimden s- örümcek geliyor. Ve kalbim de yok. Ve yarım kalp öldüm.
Bir şey olmadı. Heh, tamam ben paketi açayım.
Ben de açayım merak etme.
Dört dur sana T P olacağım.
Dur olma bana T P.
Doğdun mu?
Bana T P olma.
Olayım abi ben kuleyi işaretledim.
E, oldu da ben ormanda bir yerde doğdum.
Ha evi de işaretli.
Bana şey geldi. Marvel Pants'ı geldi. Yani Marvel'ın işte şeyi. Marvel şey değil miydi lan? Neydi onun adı?
Ee, şey abi işte.
Yapımcı işte şirket.
Aha. Onun bir de işte missus Marvel mı bilmem ne diye bir karakter var. Ben nerede doğdum böyle ya?
Ha bu arada gençler ilk önce hangi karakteri yapalım? Bunu da siz yazın bize. Değil mi Batu?
Ha karakterimizi de siz seçin aynen öyle.
Hangisi için uğraşalım?
Yani onu da siz seçin. Daha güzel olur.
Aynen yani bir daha şey yapmayalım biz.
Biz kafamıza göre uğraşmayalım onunla.
Yani belki atıyorum ben Hulk'u severim.
Zaten
Sen Sp- şey Spider-Man daha çok sevendir.
hı. Ya işte onu işte onu şeyden bakabilirsiniz. Tanıtım videomu izleyin benim orada. Hangi karakter güzel? Bence en iyisi Hulk. Siz de işte karar verin.
Evet o kadar güzel ki akıllı bütün şeyleri kırdı geçirdi.
He.
Onu gördük yani.
<laughs> Her yeri patlatıyor.
O kötüydü ya.
Evet abi.
Adam bir vurdun Batu gitti. Şurada bir kule var. Az önce kule mi acaba?
Evet.
Dur burası da girmedik.
Aha bak bana, bana T P ol.
T P olsana bana.
Sen ol abi ben evdeyim.
Ben yeni kule buldum.
Aa bir şeyin ayakkabısı, ayakkabısıyla üstü çıktı abi bir şeyin.
Gel gel.
Ben sen eve gelmelisin.
Bence bence hiç işaretlemeyeyim sen buraya gel ya.
Oraya işaretle.
Bu chestlerden çıkabilir mi şey Batu?
Tamam.
Bunların şeyleri.
Çıkar abi.
Çıka-, çıkabilir mi?
Çıkar. Arada sırada çıkar. Şey çıkar da sende Marvel'in nesi vardı?
Pantolonu vardı. Sende ne?
Bende de ayakkabısı var şu an.
Vallahi ya işte o, o seti geliyor gibi ona. Oh, bayağı bir aldım. Dur.
Şimdi abi ben kıyafetleri şuraya atayım da.
Dur dur dur.
Böyle geleyim yanına. mister Fantastic var. Catwoman var.
Dur. Şunları hemen öldüreyim. Allah. Şu iskeletlerden nefret ediyorum ama. Ama Burak genelde iskeletlerden çıkartıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Orada.
Evet olabilir. Ama hepsinden çıkıyor abi. Yani bütün şeylerden eşit çıkıyor.
Ver.
Hı hı.
Allah seni öldürüyordum la.
Ben de seni öldürüyordum az daha.
Dur. Şey yapacağım. Ya niye ben eskiden şunu X'e ayarları tam değiştirmişim. Birbirine zıt yapmışım. Dur. Şunları ben hemen alayım. Ama öleceğim lan. Hop. Onu da aldık gençler. Lan hasta olmak da kötü bir şey ya. Aha da kule bir tarafımızda yine patlıyor galiba. Şu an Batu galiba o da baskınında olduğu için gençler konuşamıyor. Neyse iyi points kastık ya. Hiç değilse pointsleri çıkarttık gibi biraz. Ya ben yine ölüyorum ya. Ha, kurtardık. Of. Headshot çekeceklerdi bana, çektiler. altmış sekiz pointimiz oldu. Batu yaşıyor mu la? Batu yaşamıyor gençler. Batu öldü. Neyse gençler, bu bölüm biraz kısa olmak zorunda. Çünkü ben hastayım, birazdan ilaçlarımı alıp yatacağım. Ve Batu da yarın o sınavı var arkadaşlar. Sınavı olduğu için şey yapacak, dersine çalışacak. Yani videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.